Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün irmik helvası yaptık. Ben daha önceden döndürdüğüm için yapıştı ve tatlımız böyle oldu. Tatlımız şöyle yapıyor. Bir kaşık bir kaşık bir kaşık e, bir kaşık şeker. Şimdi arkadaşlar tadına bakıyoruz. Anne, beni niye göstermiyor? Tamam. Evet arkadaşlar. Tatlımız böyle şekilde. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, yiyorum. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve 50-100 abone olalım. Görüşürüz.